Çık komutuyla polis abiniz size seslenecek, çıkabilirsin dediğinde sizler hazır olmadan çıkmayın. Arkadaşlar merhaba, ben parkur eğitmenim hazırlık kursundan Mahsun Üçdağ. Dün jandarma subaylık alımı geldi 2021 yılı için. En az 60 KPSS puanıyla başvuru yapabileceksiniz. Ön lisans 60, lisans 60 KPSS puanına sahip olan her adayımız başvurularını yapabilirler, gerçekleştirebilirler, bilginiz olsun. Her bölüme alım verdi. Bilginiz olsun, bir ya da iki tane her bölümden alınacak. Siz de ona göre kendi bölümünüzdeki adaylarla yarışacaksınız. Başvuru şartları ise şunlar. Çok fazla sizleri sıkmak istemiyorum. Direkt aşağıya linkini bırakacağım. Direkt linke basıp yorum kısmına sabitleyeceğim. Direkt oraya basıp direkt linke gidip başvuru detaylarını okuyabileceksiniz. Ben size biraz üstten söyleyeyim. Sonra biraz parkuru anlatayım. Parkurda püf noktalarını vermeye çalışayım. 1994 0101 1994 yılı ve sonrası doğan adaylarımız başvuru yapabilecekler. Öncesi doğan adaylarımız başvuru yapamayacaklar. Yani 12-12-1993 kabul olmayacak. 02-01-1994 ve sonrası kabul olacak. Bilginiz olsun. Başvurular 15 Mart ile 28 Mart aralığında sürecek, devam edecek. O aralıklarda başvurularınızı yapmanız gerekecek. Yapmayan adaylarımız maalesef ki artık jandarma subaylığına veda edecekler. <clears throat> Burada başka anlatabileceğim püf noktalar, kadın adaylarımız ve erkek adaylarımız için en az 1.62-1.67 boyunda olmaları gerekiyor. Sonrasında parkuru iyi bir saniyeyle bitirmeniz gerekiyor. Buranın ise bir şeyleri var. Mülakat aşamaları var. Sözlü mülakat, parkur mülakatı, vücut kitle indeks hesaplama oranları bile var. Bilginiz olsun. Yani %10 vücut kitlenize bakacaklar. %20 parkur mülakatına bakacaklar. Etti %30. %30 sizin şeyinize bakacaklar. Sözlü mülakattaki başarı oranınıza bakacaklar. %60. KPSS puanınıza da ise %40 puanı etkili olacak. Toplam %100. Bunun bilgisini sizlere verelim. Parkuru es geçmeyin. Parkurdan tam puan alan adaylarımız başarı sağlarsa kazanma ihtimallerini çok fazlasıyla artıracaklar. Parkurda ise belli başlı etaplar var. Sıçrama tahtası var, lastik istasyonu var, ağırlık istasyonu var, sağlık topu etabı var, takla var, slalom var ve alttan üstten engel etabı var. Bunları iyi bir şekilde geçmeniz lazım. Rakipleriniz şu an sizlerden harıl harıl önde çalışıyorlar ve şu an adaylarımız hazırlanmış ve çalışmalarını bitirmek üzereler. Sizler de tam puan alarak rakiplerinizin bir adım önüne geçebilirsiniz. Şimdi parkurlara geçelim. Parkurlarda önemli ve dikkat etmeniz gereken çok husus var. Onlara dikkat edin. Gerisi inşallah Allah'ın izniyle halledeceksiniz. Bizim şu an parkur şubelerimiz var. 72 ilde parkur şubelerimiz var. Şu an kurslarımız neredeyse dolundu. Bitmek üzere. Son şubelerimize de telefon numarasıyla gidebilirsiniz. İlinizdeki parkur kurslarımıza. Şu an biz de Diyarbakır'da eğitim veriyoruz. 2 tane şubemiz var. Bizim yanımıza da gelebilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Başarılar dileriz. İyi seyirler. Videomuzu beğenip yorum atarsanız kendi arkadaşlarınızla, akranlarınızla oradan görebilirsiniz. Herhangi bir sorun, sıkıntı olursa yorum kısmından bize belirtin ya da bizim Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun.
Ayağınız, destek ayağınızsa mesela benim sağ ayağım. Sağ ayağımı önde değil geride bırakıyorum. Geriden çıkıyorum. Çık komutuyla polis abiniz size seslenecek. Çıkabilirsin dediğinde sizler hazır olmadan çıkmayın. Önce hazır olun, ondan sonra çıkın. Sol ayağım önde, ben sağ adımımı kullanıyorum. Sağ ayağımı kullanıyorum. Sağ ayağım geride. Hazırım. Fotoselimi de bilerek gidiyorum ve ona göre hazır bir şekilde parkuruma çıkıyorum. Hazırım. Çık komutu geldi. Hazırım. Hazır hissediyorum kendimi ve çıkıyorum. Sağ ayağımla kestim, çıktım. Seri bir şekilde koşuyorum. En geri noktası, yani en ileri sıçrama tahtasının noktası neresiyse oraya kadar gidin. Ondan sonra sıçramaya başlayın ve 5 tane sıçrama yapıyorsunuz. Bir tane sıçrama ayağınız, çift ayak değil de tek ayak olursa 2 saniye ceza alıyorsunuz. Buna dikkat edin. Kurslarımızda zaten bunları tüm püf noktalarıyla sizlere ele alacaklar. Seri bir şekilde geldim. Ellerim açık. Çift 1, 2, 3, 4, 5. Lastik istasyonuna doğru yönüşümü yapıyorum. Seri bir şekilde geliyorum. Burada lastik istasyonuna başlamadan önce biraz boşa adım alıp ondan sonra giriyorum. Şu tekrar yapayım. Boşa adım aldım. Parmak ucunda kendimi öne doğru atıyorum. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir ayağınız eğer lastiğin içine girmezse 2 saniye ceza alıyorsunuz. Seri bir şekilde torba istasyonuna koşuyorum. Torba istasyonunda iki tane torbayı kaldırıp bir tanesi yükseğe, bir tanesi alçak. Ayakların rahat hareket etmesi gerekiyor. İkisini tam kaldırıp seri bir şekilde gidiyorum. Seri bir şekilde koşuyorum. Gidiyorum. Sol elim aşağıda, sağ ayağım, sağ elim yukarıda. Tekrardan düzenimi sağladım. Tekrardan kaldırdım, tekrardan koşuyorum. Bu. Ve sağlık topuna gideceğim için ağırlık torbalarını diğer tarafa atıyorum. Seri bir şekilde ikinci sağlık topuna sonra birinci sağlık topuna sonra tekrardan ikinci sağlık topuna gitmem gerekiyor. Geldim. İkisini attım. Seri bir şekilde koşuyorum. Bu. Sağ elimle vuruyorum, uzaktan dokunuyorum. Döndüm. Seri bir şekilde koşuyorum. Tekrardan sağ elimle vurdum. Sonra koştum, sol elimle vurdum. Deparımı atıyorum. Takla istasyonunda çok beklemene gerek yok. Takla istasyonunda hemen atlaman gerekiyor. Hemen kendini at. Hangi tarafa yönün slalom istasyonunda ilk çubuk o tarafaysa hemen o tarafa dön, yüzünü dön. Seri bir şekilde deparı at. Unutma, sen zamanla yarışıyorsun. Geldim. Sağ ayağım ileride, sol ayağımı attım, taklamı yuvarlıyorum. Taklada avuç içi mindere temas etmesi gerekiyor. Ensemi arasına alıyorum. Seri bir şekilde taklamı atıyorum. Hemen yüzümü dönüp devam ediyorum. Geldim. Sol ayağım önde. Seri bir şekilde taklamı atıyorum. Çenemi de göğsüme değdiriyorum.
Ayaklarım çift ve ben doğruldum. Seri geldim. Sağ elimi kaldırdım. Sol elimi yönüme aldım. Burada püf nokta nedir? Sol taraftaki istasyonlara, yani slalomlara sol ayağım dışarıda olsun. Sağ elim içeride olsun. Yüzümü döndürdüm. Sağ tarafa geldim. Sağ ayağım dışarıda, sol elim içeride, yüzüm karşıda. Seri bir şekilde gidiyorum. Bu. Şu. Şu. Ve alttan üstten etabına geliyorum. Alttan üstten etabı çok önemli. Slalomda bir tanesi düşerse 2 saniye ceza alırsınız. Düşürmemeye çalışın. Geldim alttan üsttene. 4 tane alttan üstten engeliniz var. 4'ünü yaparsam parkuru bitiriyorum. Yapacağınız şu. Kendinizi çok sıçratmayın. Sağ ayaksanız, sağ ayakla kullanıyorsanız hemen en gerisine atın ayağınızı, başınızı eğin, seri bir şekilde gidin. Bu. Şu. Şu. Koş. Ve senin burada depara atman lazım. Başlangıçta depara atman lazım. Çünkü oralar çok fazla sana saniye kazandıracak. Başlangıç çıkışı 6 metre, burası 5,5 metre. Yani az değil, 11,5 metre. Ağırlık topu istasyon arası 10 metre. Etti sana 21,5 metre. Yani az değil, buraların aralarını iyi kullanmaya çalış. Çok fazlasıyla yorulduk. Çok fazla şu an video çektik. Adaylarımıza yetişmeye çalışıyoruz. Çok fazlasıyla yoğunluk var. Kusura bakmayın, biraz sesim de şey konuşuyor. Kısık bir şekilde geliyor. Çünkü gerçekten sesimizi de kıstık. Diyeceklerim bunlar. Arkadaşlar işinizi ciddiye alın. Her meslekte işinizi ciddiye alın. İşinizi ciddiye alarak yapmaya çalışın. Bir meslekte iyi olmanız gerekiyorsa o mesleğin en iyisini yapmaya çalışın ve bilgi sahibi olmaya çalışın. Jandarmaya mı başvuracaksınız? Jandarmanın her şeyini bilmeye çalışın. O meslekte kendinizi ilerletmeye çalışın. Parkura mı gideceksiniz? Parkurun her şeyini araştırın, bilin. Yani at gözüyle bir şeylere bakmayın. Kadın adaylarımızdan ufak bir alım yapılıyor ama yine de az bir alım değil. 300'e yakın bir alım var. Yine de az değil, yani sizler de onlara başvuru yaparak kendi şansınızı arttırabilirsiniz. Yeter ki sıralamaya girin. Bir sıralama puanı var. Ona göre sıralama puanlarıyla sizleri çağıracaklar. Pomen parkurunda zaten bu adaylarımız çalışmışlarsa bilirler. Pomen parkurunun hemen hemen aynısı. Değişen bir iki nokta var. Güzel bir çalışma oldu. Bizler de severek, isteyerek işimizi yapmaya ve sizlere öğretmeye çalışıyoruz. Bir Allah razı olsun lafını da bizlere eksik etmeyin. Sizlere de bilgi yetiştirmeye çalışıyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir videomuzu beğenip emeğe saygı için bizleri de motive ederek uğurlayabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.